Merhaba arkadaşlar, ben Şahika. Umarım herkes çok iyidir. Çok güzel geri dönüşler alıyorum. O kadar harikasınız ki, beni o kadar mutlu ediyorsunuz ki. Yazdığınız yorumlar, bireysel danışmanlıklardan sonra aldığımız değerlendirmeler o kadar harikulade ki, o kadar mükemmel ki. Ya aramızda inanılmaz bir sevgi bağı var ve bunun hissi muazzam. Gerçekten benim enerjimi yükselten, tamam enerjim her zaman yüksek, yüksek ama sizden aldığım bu geri dönüşler de onu bir katlıyor, o enerjiyi bir katlıyor. Çok şükür, şükürler olsun. Şükrederek bu e, okumayı başlatmak istedim, bu videoyu başlatmak istedim öncelikle. Şimdi arkadaşlar, bugünkü konumuz niyet ettiğiniz kişi, aklınızdaki kişi sizi arayacak mı? Size bir geri dönüşü olur mu? Ee, onunla alakalı şu an neler bilmelisiniz? Şimdi ben akışta bana hangi sorular gelirse onları yanıtlayacağım. Bana enerjinizi gönderin lütfen. Videonun bir yerlerinde sizin sorduğunuz soruya da cevap veriyor olabilirim. Bu bir enerji işidir. Bana o enerjiyi lütfen gönderin arkadaşlar. Şimdi birlikte başlayalım. En doğru bilgiyi almayı niyet ediyorum. En yüksek kanal bilgisi bizimle birlikte olsun. Beni dinleyen sevgili arkadaşımın niyet ettiği kişi. Arkadaşıma karşı güncelde nasıl bir enerjidesin? Evet arkadaşlar, belki de bir bitişten geçtiniz. Belki ayrıldığınız bir kişi için dinliyorsunuz. Fakat sizinle ilgili bazı düşüncesel kalıplarını bu insan yıkmış vaziyette. Hatta yıkmış değil ama şu an yıkıyor vaziyette. Önümüzdeki salı gününe ve çarşamba gününe bir bakın derim. Yani beni dinlediğiniz andan itibaren salı ve çarşamba günleri sizin için kritik günler olabilir. Çünkü bu insan inanılmaz derecede vesvese halinden, korku dolu halinden ya da kaygılandığı noktalardan çıkar vaziyette. Kendine bir özgüven gelmiş, bir güven gelmiş. Size karşı bir yanlış olduysa bunu fark etmiş ve artık bunu değiştirmek isteyen de bir enerjisi var. Siz her konuda çok etkileyicisiniz. Onun zihnine hitap ediyorsunuz. Düşüncesel anlamda nasıl birisi istediğine dair bir karakteriniz, bir özelliğiniz var ve bu onun isteklerine hitap ediyor. Bu onu sevindiriyor. E sizin dış görünüşünüz de çok etkileyici. Sizin yüksek bir auranız var büyücü kartından gördüğümüz gibi. Yine bu çok etkiliyor. Genel anlamda etkileyici bir yere sahipsiniz. Fakat size bir takım yanlışları olmuş bu insan. Bazı şeyler hatta onun için yıkı, onun yüzünden yıkılmış olabilir. Hatta sizin şu an kafanızda beliren soru pişman mı sorusu olabilir. İlerleyen dakikalarda bunu da soracağım, merak etmeyin. Ama bu insanın size öncelikli olarak yaklaşım şekli, benim korktuğum bazı konular var ve bunlar değişiyor diyor. Benim çekindiğim e, konular var, benim pişmanlıklarım e, var. Yani yüzde yüz pişman mı ona bakacağım ama içime dert, içine dert edindiği bazı şeyler var. Olaylar onun yüzünden bitmiş olabilir. Hevesinizi, isteğinizi, motivasyonunuzu karşınızdaki insan yüzünden kaybetmiş olabilirsiniz. Diyor ki ben bunların hepsinin farkındayım. Çok da kendi irade alanımı terk etmiyorum. Çünkü e, illa ki benim de haklı olduğum noktalar var ve onlara sarılmaya, onlara tutunmaya çalışıyorum daha çok diyor.
Peki ne düşünüyorsun benim arkadaşım hakkında? Uzlaşabiliriz her şeye rağmen. Evet, her şeyi geride bırakıp bir uzlaşma sağlayabiliriz. Çünkü sen benim aslında bir yerde de atlatamadığım bir noktamsın. Ben sormadan cevabı geldi. Üzgün, pişman, hatta böyle e, bu durumu kabullenemiyor. Biten şeyleri kabullenemiyor. O son konuşmanızı kabullenemiyor. Ona artık kesinlikle vazgeçtiğinizi söylemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen böyle bitirdiğinize dair bir şeyler söylemiş olabilirsiniz. Ona bir korku hali vermiş olabilirsiniz. İlk defa sizi bu kadar kesin ve net görmüş açıkçası son görüşmenizde, konuşmanızda. Aranızda geçen diyaloglarda evet zaten her zaman nettiniz ama ilk defa bu kadar çarpıcı bir şekilde sizi görmüş. Her şeye rağmen evet uzlaşabiliriz ama bunu yapabilecek çok fazla motivasyonum ve gücüm yok. Çünkü kendine kızdığı noktalar var bu insanın. Keşke şöyle yapmasaydım dediği şeyler var. Ama bir yerde de takılıyor kalıyor. Yani sizi atlatamazsa, sizinle helalleşemezse, sizinle bir şekilde arada o barışmayı sağlayamazsa biliyor ki hayatında köklü bir değişim olmayacak. Biliyor ki başka birisiyle bir ilişki yaşadığında da aynı sorunu yaşayacak. Çünkü siz ona bir şey öğretiyorsunuz. Belki nasıl davranması gerektiğini öğretiyorsunuz. Belki insanlara nasıl yaklaşması gerektiğini, belki iyi bir insan olmayı öğretiyorsunuz. Ama sizin hayat tarafından, evren, sistem, işte artık yaratıcı kime inanıyorsanız, onun tarafından aracı kılınmışsınız siz bu kişiye. Öğrensin, bilsin, görsün diye ve aynı zamanda büyücü ve güneşle birlikte çok da büyük bir şans olarak, nimet olarak onun sunulduğunuzu görüyorum. Şimdi bu kişi şapkasını önüne koyar, düşünür. Evet, benim burada yanlışım varmış, ben bir başka insana bunu yapmayayım ama aynı zamanda yanlışım olan kişiye, yani size geleyim bir helalleşeyim derse ne ala. Demezse karma borcu yaratacak ve bunu başka bir ilişkide ödemek zorunda kalacak. Belki döngüyü tekrarlayacak. Şimdi bu noktadan iyi bir şekilde geçmesi lazım. Sizin onun için çok güzel bir öğretici olduğunuzun bu insan çok ciddi bir şekilde farkında. Ama e, size karşı yaptıklarından dolayı bir pişmanlık da var. Bir vicdan azabı çektiği nokta da var. Belki bu işe bir üçüncü kişiyi dahil etti. Belki bir aldatma vakası oldu aranızda. Ya da size hayatın geneli anlamında çok büyük bir yalan söyledi. Olmayan birisiymiş gibi gösterdi kendisini. Sizden sevgi alamadı en sonunda. Sevgi göremediği sebebi kendisi. Bunların da farkında. Ben bu bitişi bir yandan kabullenemiyorum. Kabullenmekte zorluk çekiyorum diyor. Çünkü ölüm ve şeytan kartının, ölüm zorla, zorlama bırak der ama şeytan kartı bağımlılıktır. Ve e, ortasında kılıç dokuzu var. E, ne gidebiliyor ne kalabiliyor. Gerçekten de ortada e, kalmış bir vaziyette. Bunlar ona hep bir uyku problemi getiriyor olabilir, can sıkıntısı getiriyor olabilir. Çok fazla zihninin cehennemine düşmüş. E, ben gitsem ve özür dilesem ve bir şeyleri değiştirmeye çalışsam, kendi hatam şu şu şu, en azından bana hakkını helal et desem, beni kabul etmez o. Sizi böyle görüyor. Siz onu kabul etmezmişsiniz. Siz ona iyi bir gözle bakmazmışsınız. Çünkü size hatası olmuş ve siz aklı başında birisiniz. Öyle hemen affedecek bir tip de değilsiniz. Bunların da farkında.
Burası üzgün arkadaşlar. Yaptıklarını üzgün ama kendi yaptıklarının bir yerde bedelini ödeyen birisi var karşınızda. Öyle söyleyebilirim. Peki ne hissediyorsun arkadaşıma karşı? Görüp görebileceğim en güzel kişiydi, en yakışıklı kişiydi. Görüp görebileceğim, ilişki yaşayabileceğim en emniyetli kişiydi, en sadakatli kişiydi bence diyor sizin hakkınızda. Yani ondan yana bir sadakat sıkıntısı oluşmuş aslında. Ee, eğer ki sizden yana bir sadakat sıkıntısı oluştuysa, yani sizin siz tarafından bir aldatma olduysa aranızda arkadaşlar, e, özel bakım ister. Yani o alanı farklı bir şekilde açmak lazım. Çünkü genel anlamda baskın enerji karşı taraf tarafından aldatılmak. E, diğer türlüsü çok uzun bir yoruma girer. Eğer siz tarafından bir aldatılma yaşandıysa lütfen gelin bireysel danışmanlık alın. Ona özel olarak bakalım. Buradaki kişi sizin evet ne kadar etkileyici olduğunuzun zaten farkında ama aranıza giren bu mesafe, belki aranıza yol mesafe girdi. Belki mana aleminde artık sizi hissedemiyor bir yerde. Yani bir his, bir his kaybı var açıkçası. Yani his kaybı dediğim nasıl? Ee, seni, sizi içerisinde hissedememe. Yani sizden bir mesaj alamama, telepatik olarak bir mesaj alamama, varlığınızı e, hissedememe. Yani diyor ki en belirgin hissi, bu kişi benden gitti. Bu kişi benden gitti ve ben bir karar vermeye çalışıyorum ne yapmam gerektiğine dair. Üzgün bir şekilde yoluma devam etmek istemiyorum. Onunla yeniden flörtleşmek istiyorum. Kalbimde en belirgin e, beliren his onunla flörtleşme isteğidir diyor. Bazı şeylerin yıkılmasına sebep olan konular nedir, ne değildir bunları biliyorum. Bunlar hakkında da e, bir yol alabilirim belki ama ondan da bazı yeşil ışıkları da görmem lazım diyor sizinle ilgili. Ben biraz enerji kartlarından da bakacağım. Genel hali nasıldır? Daha doğrusu Osho Zen'den. Yani ödün vermeye pek taviz, e, taviz vermeye pek elverişli bir yapıda değil şu an açıkçası arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi geldiğinde siz tarafından kabul görmemek ya da siz tarafından aşağılanmaya maruz bırakılmak özgüvenimi zedeleyecek bir şey olur diyor. Ve benim özgüvenimin zedelenmesine ben yanlış bir şey yapmış olsam bile izin vermek istemiyorum kesinlikle diyor. O yüzden de çok fazla böyle geri adım atacak gibi değil. Adım atacak mı birazdan bakacağım.
Ama yaşadığı müthiş pişmanlık sebebiyle artık kendi de kendiyle alakalı bazı şeylerin farkında. Artık yani burayı aştım aştım. Ben bu kişiyle stres ve farkındalık. Bu kişiyle helalleştim helalleştim. Eğer ki helalleşemedim, başka bir insanda aynı sıkıntıyı tekrar yaşayabilirim e, diyen birisi karşınızdaki insan. Çünkü siz ona çok güzel bir şey öğretiyorsunuz. Biraz böyle basık bir enerjisi var. Biraz böyle düşük bir enerjisi var arkadaşlar. Yayını çok, e, yani videoyu çok güzel bir şekilde açmıştık ama bu kişinin yaşadığı müthiş üzgünlük hali ve içerilerde bir yerlerde sizi hissedememe ama buna rağmen hala sizi bırakamama hali çok fazla mevcut bir insanda. E, birçok şeyin sebebi bendim, aramızdaki gelen gerçekleşen olayların sebebi bendim diyor. Ama amaları var. Amaları var arkadaşlar. Peki buraları kaldıralım. Peki çekindiğin şey nedir? Ben bunu da sormak istedim şu an. Çekindiğin şey nedir? Neden çekiniyorsun bu kadar çok? Evet, hayatınıza birinizi birisini almanızdan çekiniyor ve baskın bir enerjide olamamaktan çekiniyor. Artık hani beni görmez diye korkuyorum diyor bir noktada. Ben ona imrenirken o benimle asla ilgilenmezse benim, yani o size imrenirken sizin onunla ilgilenmiyor oluşunuz onun müthiş derecede özgüvenini kıracak bir şey olur ve bu yüzden de e, çekinme, geri durma halini yaşıyor bu insan. Peki sen adım atacak mısın, arayacak mısın? Yani hataların olduğunu kabul ediyorsun. E benim arkadaşımı üzdüğünü de bir yerde kabul ediyorsun. E bir takım korkuların da var. Peki e, bu ilişki için bir şeyler yapacak mısın? Aranızdaki durum için bir şeyler yapacak mısın? Adım atacak mısın? Arkadaşlar çok kararsız. Bir seçim yapmak zorunda. Her geçen saniye belki de şöyle düşünüyor. Her geçen saniye benim aleyhime işliyor olabilir. O yüzden ben bir karar vermeliyim diyor. Cesur olacak arkadaşlar. Ces- yani bir cesaret toplamaya bakıyor aslında. Hayata dair kaderinde, kaderinde kendi hayatına dair bir motivasyon bulursa eğer, bu işi olur, arkadaş çevresi olur, aile hayatı olur, ev içindeki maddi düzen olur. İşte o zaman hayatımda aldığım oradaki motivasyon sayesinde sana karşı cesaretli olabilme seçiminde bulunacağım, bu kararı vereceğim. Ama şu an kararsızım ve kendi alanımda kalmak, seni aramamak bana çok daha emniyetli bir halde geliyor diyor. Ama gizliden gizli özlüyorum ve gizliden gizliye de pişmanım ve Gizliden gizliye de seviyorum seni diyor. Yani bu e, sizi sevmekten utanan birisi, öyle söyleyeyim. Çünkü e, yanlışları olmuş. Bir şeyleri kendisi sebebiyet vermiş. Belki sizin bilmediğiniz, bakın yani e, eğer ki biz bu kadar kötü şeyler yaşamadık diyorsanız gelen kartları gördünüz. Sizden zamanında bir şey gizlemiş olabilir. Bilmeyen arkadaşlarım. E, bana çok temiz bir kanal olarak tem-, çok temiz bilgiler gelmedi açıkçası. Geçmişte sizden ne saklandığını öğrenmek istiyorsanız lütfen gelin özel danışmanlık alın. Birlikte bu konuya bakalım. Çünkü burada da gizliden gizliye belki söylemediği bir şeyler, belki içinde kendi içinde halledemediği bir durum, içerlediği bir konu ya da e, bir şeyi gizledi ve onun sinirini yaşadı size, onun sinirini yansıttı, stresini yansıttı belki. Anlatabildim mi? Eğer e, aramızda bu kadar kötü şeyler yaşanmadı zaten Şahika diyorsanız arkadaşlar. O zaman net sizden bir şeyler gizlemiş bu kişi. Ve bunu bireysel bakımda öğrenebiliriz. Şimdi bu kişi gelir, gelebilir ama e, aşıklar, kılıç iki ve merkezde para dokuz. Hayata dair bir motivasyon bulmalı. Parayla anlamı, parayla alakalı, işle alakalı. Çok yüksek bir korku yaşıyor. Yani size gelmek demek e, en çok böyle örnek veriyorum ki izlediği filmde bir canavardan çok korktu mesela, bir e, tipten çok korktu. Size gelmek demek o korktuğu canavarla yüzleşmek demek gibi. Siz değilsiniz o da, hani filmlerde oluyor ya, e, fantastik filmlerde falan. Şimdi öyle, öyle bir his yaşayacak bu insan. O yüzden çok fazla cesaretli olması lazım. Cesaret bulabilmesi için de, kararlılık gösterebilmesi için de hayat motivasyonunun yüksek olması lazım. Bir yerlerden bu insan bir sevinçik olmalı yani. Ee, en basit tabirle. Bu şekilde gördüm arkadaşlar. Sizden bir şeyler gizlediğini e, düşünüyorsanız lütfen bireysel danışmanlık alın. Orayı birlikte aydınlatalım arkadaşlar. Eğer ki öğrenmeye hazırsanız, eğer ki gerçek bir danışmanlık istiyorsanız. Kendinize çok dikkat edin. Bu insandan size bir adım gelir ama dediğim gibi hayat motivasyonuna ihtiyacı var. Ee, hemen olmayabilir. Yani hayat, hayatın onu göz kırpmasıyla alakalı bir konu, öyle söyleyeyim size. Gizliden gizliye sevme ve gizliden gizliye size arzulama hali var ama baktığı noktada siz yoksunuz. Sizin gittiğinizi de düşünüyor bu insan. Sıkıntılı bir ilişki geçirdiyseniz bu dönemi en rahat bir şekilde nasıl atlatabilirsiniz? Kendinizi koruyarak e, nasıl en doğru seçimi yapabilirsiniz? Tavsiye açılım alın benden lütfen arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Başka okumalarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sağlığınız, bolluğunuz, bereketiniz daim olsun. Yaptığımız buradaki bu açılım şifalanması gereken alanlarınıza şifa olarak aksın gitsin inşallah. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.